Evet, bugün Roblox V R'da sınır koruma oyunu oynayacağız. Bakayım döşeme yap diyor. Beleş. Hemen yapalım. Hemen. Nereye yaptık? Yapamadık. Kontrol noktası. Ha yaptık, tamam şimdi yapıyoruz. Dur. Var mı hiç? Bir tane arkadaşımız yok. Dümdüz kabin yapacağız mecburen. Tamam. Bu saatten sonra buradan kimse geçemez aga. Bakayım. Tertemiz. Baskın. Yok, baskın yapamıyoruz. Dur. Tamam, başkalarına baskın yapacağız. Piyade beleş mi? Aa, beş yüz altınımız var. Ha. O zaman şundan alalım. Kardeş bir tane daha alalım. Seni çimenle soteleyelim. Allah geliyor. Pişt, ateş. Ha, onay mı vereceğiz size? Tamam dur dur dur. Dur belki iyi adamlardı şimdi. Ha sen veriyorsun onayı. Tamam. Bak kimse kaçmasın ona göre. Ha bu geçti. Buna sıkma. Bunu da kontrol ediyor. Onları kontrol etsin, onlara sıkma, tamam mı? Aslanım göreyim seni. Keleşe dürbün takmışsın ama olsun. Şef hayırdır? Ha eyvallah, geç geç, bizden sıkıntı yok. Aha şuraya bir döşeme yapalım. Ne döşemesi bu? Ha böyle tamam, destek. Bir de destek atalım şuraya. Şu kardeşimiz destek versin. Üf, beş yüz verdim ama sana değer. Sen güzel bir sniper'sın. Kaçan yok zaten. Korkudan kimse kaçamıyor. Paramız var mı? Var. Vakıf kurayım şuraya. Belki para mara bir şey çözeriz. <laughs> Tamam, para kalmadı. Geçenlerden para alıyoruz mu? Aa aldık vallahi. yüz yetmiş beş geldi. Ben bir dış mekan kuralım. Üü, vakıf çok iyi oldu. Yatak matak. Durun şimdi, paramız yok. E para nereden geliyor? Gönder baba. Aha. Biri daha geçti sınırdan herhalde. Çok güzel. Sen çadır kuralım. Vakfın yanına bunlar önemli şeyler. Işık direğini de kuralım. Oo! Çok güzel paralar biriktirdik. Ha dur. Kontrol noktasının ışığını yenileyelim. Bu ne? Bir kontrol noktası daha mı? Al. Çift olsun. Daha güzel olur. Ver parayı. Çit çekelim. Heh. İşte bu iyi oldu. Şimdi kaçamazlar. Başka yere çit çekebiliyoruz mu? Tamam, oradan kaçamıyor. Aha geçemedi. Bak bak bak, kaçıyor baltayla. Adam beni öldürecek. Sık. Aferin. Sen adamsın. Sen de sıktın değil mi? Siz adamsınız. Hemen buraya yeni bir tane. Oo, silahlı milahlı geliyor. Ha alarm da kuralım. İndir onu da. İndir. Heh. Geçiş yok kardeşim. Pasaport onayı gelmezse geçiş yok. Şuraya bir döşeme atalım. Bak buraları da yenileyeceğim. Böyle çit mit kuracağım. Piyade de buraya atayım ben. Buraya binlik atayım ben var ya. Burada taraftaki isyankar olsun. Aa kaçıyor herhalde bu. Yok tamam, vizeyi bekliyorum. Size güveniyorum gençler. Kaçırmıyorsunuz. Buraya bir ışık daha atalım şöyle. Ne işe yarıyor ışıklar onu da bilmiyorum ama. Kaç oldu? sekiz yüz elli. Geçir baba hadi. Seri. Bir kişi daha lazım bize. Ver. Pıt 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 pıt. Pıt. Soru işareti bu ne? Ha oraya geçti. Tamam onu yapacağım. Bak. Tak. Alamadım. Yeterli nüfus yok diyor. Ha nüfus da lazımmış. Tamam olsun, para biriktiririz. Bize düz piyade alalım. Helikopter helikopter onunla alalım. Bak şunun tipinde meymenet yok. Ona dikkat edin gençler. Bana sıkmayacaksınız değil mi? Tamam. Paramız da çoğaldı. Dur ben bir şeyler basayım. Öneri göster bana.
Nerede öneri? Göremiyorum. Ha burada. Tamam. V I P kabini. Oo. Ona paramız yok. Biz dümdüz çit basalım şöyle de. Kimse kaçamasın. Şuraya da kabin yapacağız. Lan adam kaçıyor. Öl. İndirin onu. Charlotte. Vallahi ya. Boğa bazukayla gelmiş. Pislik Allah'tan vurmadı. Ha dur şuraya da süvari atalım. Burayı var ya kale duvarı gibi yapacağım. Bir Allah'ın kulu geçemeyecek. Dur reis hemen. Ne oldu? Basamadım sürahi. Sürahi diyecek. <laughs> Süvari. Niye olmuyor süvari? Tamam olmaz. Çok da önemliydi süvari sanki. Allah Allah. Ha dur şuraya ben yatak yapacaktım ya. Bir sürü paramız birikti. Arkadaşlar akşamları rahat uyusun. Hop tak. Çatı da yapayım size. Hop tak. Yılan içeride bir eksiğiniz kalmadı değil mi? Tam bir asker koğuşu oldu. Tamam. Ne yapacağız? O kadar paramız da birikti. Ha, göster bakayım ne yapacağız. Vakıf ha. İyi de her yer vakıf oldu. üç tane asker var. on beş tane yatak yaptık arkadaşlar. Böyle zenginleyemeyiz ama biz. Al ışık direği. Dış mekan. Al sana yatak. Al sana çatı. Tamam. Bu nedir ya? Bu kadar vakıfa gerek var mı? Bak bir vakıf daha. Dur masa kuralım ya. Yeter. Çocuklar şurada otursun eğlensin azıcık. Hadi bunu da kurayım. Oh. Game Pass. O yok bizde be abi. Para yok abim be. Ve bir de sandalye atayım. Bir de sana iç mekan. Çatıda yapıştırayım mı? Dur şimdi param gelir benim. Şimdi param gelir. Çocuklar çatır çatır. Baba bak bak nasıl indiriyor yemin ediyorum. Hop. Al bakayım. Allah kör oldum. Var mı şey basacak? Yok. Tamam. Sunucu binası falan da kurduk. Valla on numara oldu. İndir indir. Lan eşli kaçıyor. Şşt, eşliği yakalasanız oğlum. E kız kaçtı. Makineli tüfek kuracağım buraya. Kaçamasınlar. Dur. Aa, para yok. Bak bu da kaçıyor. İskender kaçıyor. Suvari. Oğlum ateş etsene suvari. Ya bütün paralarım kaçtı ha. Al. Makineli tüfek kur. Geçirme aslanım kimseyi bak. Seni geliştireceğim. İyice geliştireceğim seni. Oha, Homelander konuluyormuş. <laughs> Ama o kadar paramız yok bizim. Eşya meşya koyalım. Neyi? Hep de bunlara otursun diye bir şeyler koyuyoruz ya. Böyle olmaz ki abi. Çit koyalım. Çit dediği de çimen atıp atıp duruyor ya. Dur bana asker lazım ya. Üzdünüz beni. Çocuklar. Bak üç kişi çok kaçırıyorsunuz. Gençler. Kalabalık geliyorlar. Göreyim sizi. Yiyin onları. Seni geliştirebiliyoruz mu? Ha geliştirebiliyormuşuz. Tamam. Seni yükselteceğim. Yeterli nüfus yok diyor. on beş kişi olamadık mı biz ya? Hadi ama be. Fransız. Bak bu Fransız'ı kaçırmayın. İndir o Fransız'ı. Heh. Seni gidip pislik Fransız. Tamam dur, nüfus için demek ki bizim ev kurmamız lazım. Bolca ev kuracağız arkadaşlar. Şöyle bak tak diye ışık, eşya, tamam mı? Şuradan bir vakıf daha çakacağız şuraya. Şuraya da bir eşyalar daha atacağız. Ver baba parayı. Gönder gelsin. Hadi şuraya ben bir eşya daha atayım.
Kaçmıyorsunuz değil mi? Tamam. Gönder abi. Hah, dış mekan sana. Üh. Her şey de pahalılaşmaya başladı. Yalnız bak bomboş araziydi, ne hale getirdim be. Emek işte, emek. Nüfus ne oldu? dokuz. Nüfus çok az ilerliyor. Niye? Çünkü arada kadın yok. Hep erkeksiniz. Hayvan herifler böyle ilerler mi? Bakayım bir. Teftişe çık. Madem ben buraların sahibiyim. on bin lira arazi alacağım. Üh, çok pahalı. Nüfus ne oldu? Aa, on üç oldu. Nüfus ilerlemiş. Bir dakika dur. Çiko, seni geliştireyim mi? on beş istiyorsun. He. Ha, dakika başına altı bin altı yüz dolar geliyormuş. Ben parayı iyice kırmışım. Bak dur, şimdi gelecek. Nüfus gelecek mi acaba? Hop. Gelmedi. Nüfus da gelmedi. Hiçbir şey değil. <laughs> Tamam, çalışma tezgahını yapıyoruz. Belki nüfus nüfus gelir. Buraya da bir raf yapıyoruz. Çıtak. Bir tane de vinç yapıyoruz. Çıtak. Çatıda yapıyoruz. Uy, mekana bak. Reis çok kral oldu ha. Nüfus ne oldu? Nüfus hala on üç. Oğlum şunu indirin bak. Bu ne? Top oldu. Kaçtı ya. Şen kaçtı. Şener Şen kaçtı ya. Tamam olsun. Nüfusumuz hala on üç yalnız. Ronaldinho. Sen iyisin değil mi? Tamam. Sıkıntı yok. Döşeme yapalım şuraya bir. Çop. Ağır destek. Heh, heh, heh. Bunlar lazım işte bize. Küçük topçu. Para yok. Para verin. Bir vakıf daha kuralım. Bu vakıfta her yere kurduk. Yemin ediyorum. Ağır destek oldu mu bin beş yüz olmadı. Tamam, onu da halledeceğiz. Hepsi bizde. Bir dış mekan. Paramız yok. Evet, paramız yok. Koşma koşma. Koşma ablam. Koşma. Hop, bu tamam. Gönder. Reis para gönder. Yağdır bana, para yağdır. Ağır destek alacağım buraya. Kimseyi kaçırtmayacağım buradan bu saatten sonra. Heh. Ölümüne herkese. Havada karada alayınızı yakalayacağım çocuklar. Paran oldu ha. Gönder. Akıt. Akıt. Bak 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 nasıl gidiyor. Hop. Hadi hadi aktı. Heh. Var mı şeyler? Dur seni de yapacağım. Seni de. Kabin mabin dolacak. Buralar böyle askeriye ordu şeyi olacak. Geldim para reis. Geldi. Hop. Tamam. Bak vallahi tam bir ofis oldu ha. Var mı yapılacak bir şey burada? <clears throat> Yok tamam. Çatımız yok. Ee, evet çatı niye yok? Çatıyı nereden yapıyoruz kral? Heh. Mutfak. Tamam, karnları acıkırsa diye. Ve en son çatı. Okey. Gönder reis. Parayı gönder. İndiriyorsunuz değil mi? Bak bak sesler geliyor. Çatara patara çalışıyor bizimkiler. <laughs> Tamam dur. Şimdi asker geliştirmeye geldi sıra. Gizli ajan, zırhlı araç. Boş ver onları. Bak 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 adamlar nasıl kaçıyor ya. Ha, o, o kaçtı. Üzdünüz beni. Nerede o? Gel buraya. Çekomastik. Hı. Aha yükselttim vallahi. Aha komando oldu. Adamım benim. Dur seni de yükselteceğim çocuk. Siz bu işi beceremiyorsunuz. Allah. Yüksel dur. Yükselerek vur oğlum. Yükselerek vur. Yüksel. Kuzum. Adamın da kili var ha. Hadi yüksel. Hadi oğlum. Hadi Çiko.
Aa bu da yükseldi. Tamam. Aa dört bin oldu zaten ama kırk şey var, yükselmiyor. Adamım sen de yüksel. Sen yirmi istiyorsun. Aa tamam var. Üü, bazuka takımı oldu. Çok güzel oldu. Artık kimseyi geçirmez var ya bunlar. Dur ben bir de spot ışığı atayım şuraya. Dur önüme atma. Bir eşyalar. Para gönder. Para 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 para. Çabuk. Hı. Tamam çok iyi olduk var ya. Deli gibi para da kazanıyoruz. Zırhlı bir araç alalım şuraya biz bir. Kaça alıyoruz baba? iki bin beş yüz. Çok pahalı. Ama sınırımız nasıl oldu arkadaşlar? Vallahi hiç kimse geçemiyor. Bak bak bak. Bak nasıl mort olacak şimdi. Yat. Yat. Geçiyor. Yine geçiyor. Sen yat bari. Aha bu yattı. O. Allah helal olsun lan sana. Benmişim. Kendime sıkın diyecektim neredeyse. <laughs> Seni de geçeceğim dur. Yersin onu. Yersin onu. Yedin onu. altmış altmış vurdum çıkamadı o köprüyü dön. Kaçtı. Tüh, Allah kahretsin sizi. Pislik herifler. Sinirlendirdiniz beni. Adam kaçtı. Şunu da al. Zırhlı araca paramız yok. Salla. Ya buraları niye bariyer çekiyoruz ya? İnsanlar buraya mı girecek ya? Bu sistem yanlış arkadaşlar. Al bir vakıf daha kurduk. Her yer vakıf oldu. Sınır güvenlik birimi miyiz? Yatılı okul muyuz? Bu nedir ya? Tamam sen dur kenarda. Bana askerlik bir şeyler lazım. Gençler. Adam kaçırma yok. Gözünü seveyim Mike. Bak silahın dört üçe mi dört dörde mi ne gelmiş? O silahla herkesi yiyeceksin. Göreyim seni. Ben buradan birinci gözden takip edeceğim. Aha indir Victoria'yı indir. Kaçırma. Al abi bunu. Hadi. Ha çok temiz. Aferin lan. Yaşa. Bir çadır hak ettiniz. Şurada güzel bir çadır kuracağım size. Burada yatarsınız. Bir de konteyner attım. Hadi bir de eşya attım size şuraya. Keyif yapın, tamam mı? Bak bu şeyi kimseye vermem. İndir şunu. Şirin'i indir. Ya Şirin öyle kaçma yok Şirin Hanım. Vallahi kimse geçirmeye başladı. Ricardi. İndir indir indir. Futbolcu galiba bu. İndir. Ayağına sık. Koşamazsın. Sık. Sık. Eveline de sık. Bir tane normal gelen yok şu sınıra. Bir tane normal gelen yok. Şşt, yakala onu. Kaçırma. Kaçırma. Yakala. Hadi oğlum ya. Tüh. Yine karşı buraya bir gözetim kuracağız. Yok ışıkmış ha, kamera. Ne işe yarıyor kamera acaba ya? Reis süvari kuramıyoruz mu? Kuramıyoruz. Tamam okey. Buradan yalnız çok kaçıyorlar, sinirim bozuldu. Şöyle bir eşya atayım ben de. Masa atayım. Nüfus çoğalsın maksat değil mi? Raf atalım. Bir de çadır atayım be. Ver paramı da.
Hop, ha, pardon çatı. Tamam, burada güzel oldu. Nüfusumuz yirmi beş, okey. Gençler gençler. Sizi bir daha geliştirmeye kaç para istiyorsunuz? Üf, sekiz bin. Hadi para toplanır da şu kırk toplanmıyor. Tamam tamam. Kaçırma onu Mike. İndirin. İndirin. <clears throat> Hadi. Hadi ama oraya geçmesin ya. Ah, bunu da. Reis Liam'ı indir. Reis hiç vuramıyorsun ya. Hadi. Bak o köprüyü aşıyor hep. <laughs> Yine kaçtı. Seni döveceğim. Sen herkes kaçıyor. Videonun devamı için ne yapıyorsunuz? Beğenip like atıyorsunuz. Ha bir de abone oluyorsunuz. Sizi seviliyorsunuz. Hoşça kalın.